Bu hava savunma sistemi sekiz öğrenci tarafından geliştirildi. Karabük Üniversitesi'nde genç mühendislerden oluşan Kayra takımı, elektromanyetik atış özelliğine sahip otonom insansız hava savunma sistemi geliştirdi. Yaklaşık on bir aylık çalışmayla geliştirilen sistem, farklı yöntemlerin birleşimiyle çalışıyor.
Makinemiz üç aşamadan oluşuyor. En alt tarafta elektromanyetik devrelerimiz var. Ortada boyun adını verdiğimiz bölgemiz var. Boyunda X eksenini sağlayan, hareketi sağlayan motorumuz bulunuyor. Üst tarafta elektromanyetik atış için gerekli olan parçalarımız ve Y eksenini döndürecek motorumuz bulunuyor. X ekseninde iki yüz yetmiş derece dönebiliyoruz. Y ekseninde de yetmiş derece hareket kabiliyetimiz var. Ayrıyeten mermiyi elektromanyetik alana vermemiz için de bir servo motorumuz bulunuyor.
Sistemde klasik barutlu mekanizmaların yerine elektromanyetik atış teknolojisi kullanılıyor. Kapasitörlerde depolanan enerji, sensörlerin sırayla devreye soktuğu bobinlerle mermiyi elektromanyetik kuvvette yüksek hızlara çıkarıyor ve şimdiye kadar yapılan testlerde de başarılı sonuçlar elde edildi.
Bizim sistemimiz görüntü işleme ile balonları ayırtıp düşman ve dost olarak düşmanları imha etmeyi amaçlamaktadır. Görüntü işleme ile alınan koordinatları döndürme algoritmaları ile düşman olan hedefi kitleyip bu hedefi imha etme amacıyla sistem çalışmaktadır. Sistem hem manuel hem otonom seçeneklerimiz vardır. Manuel modda kullanıcının isteğine bağlı, otonom modda ise kullanıcı hangi isteği girdikten sonra o sistemle hedefi otonom şekilde vurabilmektedir.
Ekip, geliştirdikleri sistemi Teknofest İstanbul'da sergilemeye hazırlanıyor.